Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kırtasiye eşyalarımı göstereceğim. O zaman e, çantamdan başlayalım. Böyle bir tane çanta aldım. Çok güzel. Bakın şurada yerleri var. Şöyle. Arkasında bile yeri var. Baksanıza. Çok güzel bir çanta. Şöyle. Çok güzel. Ee, on, ondan sonra böyle kalemliğim var. İçindekileri hemen gösteriyorum. Bakın. Burada kurşun kalem ve e, uçlu kalemim var. Silgim var. Ondan sonra bunlar var. İki tane sıfır yedi ucum var. Bir tane daha silgim var. Ve üç tane farklı fırçalarım var. Biri bir numara, diğeri sekiz numara, diğeri de yedi numara. Şöyle. Ondan sonra bunları aldım. İşte böyle, bu da silgili açacak. Yani dışı siliyor, içi de açıyor. Şuradan çıkıyor yani. Bu da bant. Zaten herkes biliyordur bu bant. Bir de açacağım var. Evet, şimdi gelelim boyalara. on ikili sulu boya, on ikili e, kuru boya, on ikili pastel boya ve on ikili e, neydi ya? Neyse. Bir tane yani bunları aldım. İşte şöyle kenara koyalım. Neyse şimdilik şuraya koyalım. Ben topladım sonra. Şimdi böyle deftere yapışan hani e, çıkartmalar var ya, onlardan aldım. E, bugün de onları yapacağım yani.
Şimdi de e, atasözü ve deyimler sözlüğüm var. Bir de Türkçe sözlüğüm var. Şuraya koyalım. Cetvellerim var. Şöyle göstereyim. Ama çok tatlı değil mi bunlar? Çok güzel değil mi? Şöyle. En çok ben bu kediliğe bayıldım. Siz neler düşünüyorsunuz? Yoruma yazın. Şimdi böyle dosya aldım. Ben bunu bir yerde görmüştüm. O yüzden aldım ve çok güzel böyle ayırmalı. Kolayca alabiliyorsunuz yani.
Süreli bir araya giriyoruz. Bu, bu videomuzun sponsoru Motivasyon Ya. Kendisi bir motivasyon kanalı ve iki günden beri ayakta. Bu kanalın iki videosu var zaten. E, zaten açıklamasını okursak bu kanal sadece motivasyon arayanlar için değil, aynı zamanda hayatlarını bir üst seviye taşımak isteyenler için bir rehber niteliğindedir. Alışkanlıkları değiştirmek, hedefleri belirlemek ve daha anlamlı bir yaşam inşa etmek üzerine pratik ipuçları, güçlü konuşmalar, ilham verici hikayeler burada. Kendine yapabileceğin en büyük yatırım için abone ol. Bu kanal aynı zamanda motivasyon için her gün video atmaya çalışıyor. Bu, bu videonun da sponsoru onlar oldu. Kanal logosu falan, banları da zaten direkt motivasyon yazıyor. Neyse, videomuza kaldığımız yerden
Evet, devam edelim. Şöyle defterlerim var. seksen yaprak çizgili. otuz iki yaprak müzik defterim. altmış yaprak çizgili. Bu da altmış yaprak çizgili. Bu da altmış yaprak çizgili. Hep altmış yaprak çizgili almışız. Mesela seksen yaprak e, kareli defter. seksen yaprak bir daha kareli defter ve bu kadar. O yüzden şuraya koyalım. Ee, bir de şu cetvelleri göstermiş miydim? Şöyle göstereyim. Evet, şimdi çok güzel, çok güzel bir tane resim dosyam var. İçinde de pembe bir tane şeyim var. Bakın. Şu aradan görünüyor zaten. Şöyle.
İki tane pembe defter var.
Evet. Yedek olsun diye bir tanesi de. Dördüncü sınıfa başladım bu arada. Neyse. Ee, Evet, bu kadardı kırtasiye eşyalarımız. Yani bu kadardı. Ee, yani kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.